Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bu bölümde Minecraft oynuyoruz. Evet. 10 Create New World diyelim. Açılsın o. Evet, sonunda adam gibi bir yerde doğdum. Hop, şimdi köpek. Hemen ağaç toplamaya başlayalım. Bu bölüm yani kendime de ortak arıyorum. Video çekecek. Minecraft oynayalım beraber. Ağaç kesmeye devam. Kendime hemen şöyle koyduğumuzda böyle wooden plank veriyor. Yani tahta. Bunlarla da böyle crafting table, yani çalışma masası elde ediyoruz. Böyle koyalım. Şöyle şöyle yapınca çubuk geliyor. Çubuğu şöyle şöyle koyunca şöyle, bir de şöyle yapınca balta. Baltayı daha rahat kazabiliyoruz ağaçlarımızı. İlk bölüm hayatta kalma mücadelesi. Bölüm kolay, ay ilk bölüm zor, diğer bölümler kolay. Yani ilk bölüm hayatta kalın, diğer bölümler zorlanacağınızı sanmıyorum. Çünkü daha çok gelişeceksiniz. Koyun. Koyundan yatak yapabiliyorsunuz. Evet. Oh, maden. Madene şimdi ineyim. Crafting table'ımı da orada unutmuşum. Lanet olsun. Ya da şimdi inmeyeyim. Buranın yakınına bir ev yapayım. Artık ikinci bölümde ineriz madene. Şimdi buradan taş toplamamız lazım. Taş ne işe yarıyor? Evet, taş sayesinde böyle daha gelişmiş pickaxe falan, yani kazma falan yapıyoruz. Bakın. Şu an topladığım eleman taş. Evet. 20 tane yeter sanırım.
Nedense 6 FPS ya. Yuh. Düzeleceğini umuyorum. İlk bölümde böyle olabilir. 17 tane topladım. Bu kadar yeter. Evet. Crafting table'ımıza gelelim. Ve şimdilik 3 dakika olmuş bu arada. Kendimize şunları bir tam 64. Şöyle stick ve kılıç. Kılıç şöyle yapılıyor. Bakın 5 5 vuruyor. Tahta kılıç 4 vuruyor. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle koyalım. Ve bir kazma yapalım. Şöyle şöyle koyalım. Ve bir balta yapalım. En sonunda kürek yapalım kendimize. Şu bir tane gerekiyor. Tamam, fullledik. Şimdi evi yapalım. Şunları alalım. Buraya evimi yapacağım. Sonra taşınırız, problem yok. Şöyle koyalım. Bize 6 çarpı 6 olsun. Ya da 6 çarpı 6'dan 3, 4 ve 4, 5. Allah, bu ne lagdır ya. 1, 2, 3, 4, 7, 8. Devam edelim evimizi yapmaya.
Evi yapalım. Kaç kat oldu? 2. Ya çok fazla büyüttüm. Evet. Bitti. Şuradan ağaca atlayalım. Keselim hepsini. Oha. Ha, yerin dibinde de var. İşte. Evet. Bitti. Üstünde şöyle yapacağım. Tamam. Ya çok yanlış yaptım. Evet, devam ediyoruz. Ya kusura bakmayın, lag'dan dolayı bu kadar kötü oynuyorum. İlk bölümde Bandicam kafayı yedi daha ilk bölümde. Abo. Ah. Yanlış yaptığımız yerleri kıralım. Crafting table'ımızı alalım. Neredeydi o? Ah, şunu da alalım. Neredesin? Heh, buradaymış.
Evet. Kara çıktı. Crafting table'ı koyayım hemen. Ve ne yapacağım lan? Ha, kapı. Şöyle bir kapı yapıyoruz. Tamam. Koyun bulalım şimdi, koyun.